Selamlar. Naber, nasılsın? İyi misin? Umarım iyisindir. Keyifler de yerindedir. Nasıl gidiyor? İyi diyorsun, hoş diyorsun. İyidir ya, fena değil. Güzel güzel 84. sayfaya geldik. Kaç sayfa kaldı? 16, 20, 36 sayfa gibi bir sayfamız kaldı. İyi, güzel güzel ilerliyoruz. Yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Bu kısımlar da öyle aman aman çok zor kısımlar değil. Öyle çok detaylı değil. Yüzeysel, ufak tefek bakıp zaten geçiyoruz. Bugünkü konumuz kütle enerji eşdeğerliği. O çok duyduğunuz E eşittir mc kare olayı aslında. Çok enteresan sonuçları olan bir şey ve ben ilk dinlediğimde bayağı şaşkınlık geçirmiştim açıkçası. Lise hayatımda ilk dinlediğim zamanlar inanamamıştım nasıl böyle bir şey mümkün olur diye. Belki senin de birazcık merak duygunu uyandırmaya çalışacağım. Dilersen hiç vakit kaybetmeden bir başlayalım. Bir neymiş ne değilmiş görelim. Zaten küçük bir kısım hakkında konuşacağız ama güzel bazı sonuçları var. Hadi gel şu sol taraftan bir başlayalım seninle. Şimdi birazcık özet tadında gideceğiz çünkü olay çok böyle karışık bir olay aslında. Çok derin bir matematik içeriyor. Çok derin bir fizik içeriyor. Biz biraz daha yüzeysel bakacağız. Şimdi diyor ki 20. yüzyıl fiziğinde çığır açan Einstein'ın fizik yasaları ve ışık hızının tüm referans sistemlerinde aynı olduğu şeklindeki varsayımdan hareketle geliştirdiği kütle enerji eşdeğerliği kendisiyle adeta bütünleşmiş olan E eşittir mc kare formülüyle ifade ediliyor. Aslında bu dersimizde bu formülün ne olduğunu biraz anlamaya çalışacağız. Bu eşitlik şunu söylüyor. Yukarıdaki eşitlik madde ile enerjinin birbirine dönüşebileceğini ifade ediyor. Yani madde enerjiye, enerji de maddeye dönüşebilir. Nasıl yani? Birazdan anlayacaksın. Einstein'a göre her şey enerjidir. Yani maddeler de çok yoğun enerjilerdir. Kütle enerjinin diğer bir formudur aslında. Bu bağıntıdaki C ışık hızı çok büyük bir değere sahip olduğu için küçük bir madde kütlesinin yok olması büyük miktarda enerjinin açığa çıkmasına sebep oluyor. Nasıl yani? Şimdi bir hayal kuralım. Hani yok olma diyoruz da aslında kütlenin enerjiye dönüşümünden bahsediyoruz. Mesela 1 kilogramlık bir kütle aldığımızda bunu eğer enerjiye dönüştürürsek bir şekilde C'de ışık hızı olduğu için 3 çarpı 10 üzeri 8'den bahsediyoruz ve bunun karesini aldığımızda bu eşitlik bize 9 çarpı 10 üzeri 16 jüllük bir enerjiden bahsediyor. Yani 9'un yanında 16 tane 0. Hani milyar çarpı milyar gibi bir sayıdan bahsediyorum. Bu enerji o kadar büyük bir enerji ki şöyle ifade edebilirim. Biraz internetin yalancısıyım. Türkiye'nin 83 yıllık elektrik ihtiyacını karşılarsınız. Yani 1 kilogramlık kütleyi enerjiye dönüştürebilirsek biz 83 yıllık elektrik ihtiyacımızı ortadan kaldırırız. Hocam yapalım o zaman, bundan kolay ne var? İşte o kadar kolay değil. Neden? Birincisi teknolojimiz yetersiz, bunun için birazdan bahsedeceğim. İkincisi böyle bir enerjiyi kontrol etmek, depolamak, kullanmak çok zor, imkansız neredeyse. Çünkü açığa çıkan enerjiyi bir düşünsene, 9 çarpı 10 üzeri 16. Muazzam bir şey yani.
Peki hocam, yani teoride bu olay nasıl oluyor? Bu teoride aslında antimaddeyle oluyor. Bizim bir tane 1 kilogram kütlemiz var mesela. Bunun da bir antimaddesiyle eğer bunu birleştirebilirsen, bu ikisini birleştirirsen bir çift yok olma meydana geliyor ve bir anda ortaya muazzam bir enerji çıkıyor. Hocam antimadde üretelim o zaman. İşte antimadde üretmek o kadar kolay değil. Bırak 1 kilogramı, nanometre boyutunda antimadde üretmek bile inanılmaz bir enerji istiyor. Mesela elektron bir kütledir, bir parçacıktır. Bunun antimaddesi pozitrondur. Pozitron oluşturulabiliyor ama çok kısa sürede yok oluyor. Zaten çok böyle nanometre boyutunda oluşturabiliyoruz. Yani bırak 1 kilogramı, nanometre boyutundan bahsediyorum. Ve ortaya bu ikisi birleştiğinde, elektron ve pozitron birleştiğinde çift yok olma meydana geliyor ve açığa bir enerji çıkıyor. Yani tabii böyle bir şey biraz imkansız. Yani 1 kilogramlık <laughs> antimadde pek kolay bir şey değil. Ama bir hayal kursaydık, bir hayalimiz olsaydı, evet bu formül bunu söylüyor. Sen 1 kilogramlık hangi kütle olursa olsun önemli değil. Bunu enerjiye dönüştürdüğünde açığa çıkan enerji bu oluyor. Ben ilk duyduğumda çok şaşırmıştım. Yani 1 kilogramdan bahsediyoruz ya diyoruz. Yani ne demek yani 1 kilogramlık bir madde enerjiye dönüştüğünde böyle bir enerji mi açığa çıkıyor? Evet, böyle bir enerji çıkıyor. Biraz deli saçması gibi geldiğinin farkındayım ama ben de lise yıllarında ilk öğrendiğimde nasıl ya falan demiştim. Ama gerçekten durum bu. Bunu kullandılar mı? Farklı bir şekilde kullandılar. Nerede kullandılar? Atom bombasında kullandılar. Şimdi ona geleceğim. Denklemin en önemli uygulama alanı çekirdek ve parçacık fiziğidir. Çekirdek dönüşümlerinde ortaya yüksek enerjili fotonlar çıkar ve çekirdekten ayrılır. Bu da geride kalan çekirdeğin kütlesinin ayrılan enerjinin eşdeğeri kadar küçülmesi demektir. Bir kütlenin enerjiye işte dönüşümü var. Şimdi atom bombası dediğiniz şey 3-4 metre boyunda bir füze gibi bir şey aslında şekil olarak baktığınızda internete girip böyle atom bombası yazdığında öyle bir şey gelecek. Yani bir yere atsanız en fazla bir iki binayı havaya uçurursunuz. Ama ne oldu? Hiroşima ve Nagasaki'yi dümdüz etti. Nasıl oldu işte? Bu formülü bir şekilde kullandılar. Nasıl kullandılar? Füzyon tepkimeleriyle kullandılar. Şimdi ne yaptılar? Kısaca bir bilgi verirsek. Uranyum kullandılar. Uranyum ağır bir çekirdektir. Yaklaşık 74 kilogram uranyum kullandılar. Tabii 74 kilogramın hepsini enerjiye çevirmediler. Burada bir yanlış anlaşılma olmasın. Sadece ve sadece 0.6 gramını, bu kütlenin 0.6 gramını enerjiye dönüştürebildiler. İşte o enerji de bir bomba etkisi yarattı ve o iki şehri ne yazık ki yok etti. Burada ne oldu? Uranyuma böyle nötronları gönderdiğimizde, nötronlarla bombardıman ettiğimizde uranyum iki farklı çekirdeğe dönüşüyor. Bu çekirdek dönüşümü sırasında bir kütle kaybı yaşanıyor. Bu kütle kaybı, yani kütlenin bir kısmı enerjiye dönüşüyor. Bu da bir zincirleme reaksiyon yaratıyor. Bu reaksiyon sonucunda açığa muazzam bir enerji çıkıyor. İşte o enerjiyle de atom bombasını yaptılar. Hatta ilk yaptıkları sırasında, ilk bunun deneylerini yaptığı sıralarda şey diyorlardı. Bu bomba patlarsa dünyanın atmosferi yok olabilir dediler. Hatta buna rağmen denediler. Ben bu yüzden biraz kızgınım açıkçası. Yani bilimin kötü bir yanını kullandılar. Yani bir şey yapıyorlar ve şunu diyorlar.
Bu bombayı yaparsak atmosfer yok olabilir diyorlar ve buna rağmen denediler. Birazcık açıkçası acı bir durum. Yani durum bu aslında. Enerjinin kütleye ve kütlenin enerjiye dönüşümü var. Hocam kütlenin enerjiye dönüşümünü anladım da enerjinin kütleye dönüşümü nasıl oluyor? İki örnekte söyleyebiliriz aslında. Bunu hatta ösym sordu. Nasıl sordu biliyor musun? Dedi ki bir tane kütlemiz olsun dedi. Ve laboratuvar ortamında çok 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 hassas ölçümler yapabilen, kütle ölçümü yapan bir alet olsun dedi. Eğer bu kütleyi biz ısıtırsak, enerji verirsek kütlesi ne olur dedi. Cevap artar. Hocam nasıl yani? Bir maddeyi ısıttığımızda biz kütlesi mi artıyor? Evet. Bu artış tabii ki de 1 kilogramdan 2 kilograma değil. Belki 1 kilogramdan 1.00001 kilogram gibi bir şey oluyor. Yani pek nasıl diyeyim, dikkate alınacak bir değer değil. Ama E eşittir mc kareye göre ne oluyor? Enerji bu sefer kütleye dönüşebiliyor. Böyle bir soru sordular çünkü. Hatta o yıl bayağı öğrenci bunda hata yapmıştı. Yani bir kütleyi bir cismi ısıttık diye kütlesi mi artar? Evet, mümkün değil gibi gözüküyor ama söyledikleri şey çok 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 hassas ölçümlerden dolayı. Biraz da şeyden de bahsedebiliriz. Yani Big Bang'den de bahsedebiliriz. Yani evren oluşurken herhangi bir şey yok ve muazzam bir enerji bir anda kütleye dönüşmeye başlıyor. İşte kuarklar oluşuyor. Kuarklardan sonra işte protonlar, elektronlar, çekirdekler oluşuyor vesaire. Yani yoktan bir şey çıkmaya başlıyor. Neden çıktı bu? Yani teoriler bunu destekliyor çünkü enerji kütleye dönüşmeye başladı. Muazzam bir enerji vardı en başta. Bu enerji bir şekilde kütleye dönüşmeye başladı ve şu anki evrenin bu şekli almasını sağladı diyebiliriz. Kabataslak durum aslında bu. Gel biraz da sorulara bakalım ve olayı artık yavaş yavaş bitirelim. Şimdi örnek 30'da bize ne demiş bakalım. Yukarıdaki sistemlerden hangisi ya da hangileri eylemsiz referans sistemine örnek olarak verilebilir diyor. Eylemsiz referans sistemi dediğimizde ne aklımıza gelecekti? A'nın 0 olduğu, yani ivmenin 0 olduğu durumlar aklımıza gelecekti. Duran bir trenin ivmesi nedir? 0'dır. Evet, bu eylemsiz referans sistemine örnek olarak verilebilir. Düzgün doğrusal hareket yapan araba. Düzgün doğrusal hareket yapan arabada hızımızın büyüklüğü sabit değil mi? Evet. Burada da ivmenin 0 olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet, o zaman bunu da alabiliriz. Düzgün hızlanan bir uçak, hızlanma var. Hızlanma varsa işin içinde ivme vardır. İvme varsa eylemsiz diyemeyiz. O yüzden yanıtımız 1 ve 2 olacak. Şimdi yukarıdaki bilgilerden hangileri doğrudur diyor. Işık hızıyla hareket eden cisimlerin hareket doğrultusundaki boyutlarında boy büzüşmesi meydana gelir. Evet, bunu özel görekle biraz konuşmuştuk. Mesela bir küp almıştık şu şekilde. Bu küpün mesela şu şekilde hareket ettiğini, C ışık hızına yakın mesela 0.8 C hızla hareket ettiğini söylediğimizde hareket doğrultusunda boyunda ne oluyordu? Büzüşme meydana geliyordu. Yani şu maviyle taradığım kısımda ne oluyordu? Bir daralma meydana geliyordu. Ama mesela şu kenarlar, şu kenarlar herhangi ne oluyordu? Bir değişime uğramıyordu. Sadece hareket doğrultusunda oluyordu. Işık hızı tüm referans sistemleri için aynıdır. Zaten bu da Einstein'ın postülaları arasındaydı. Işık hızına yakın hızlarda hareket eden gözlemcinin ölçtüğü zaman ne oluyordu? Genişliyordu. Yani zaman onun için yavaşlıyordu. Normalde onun için mesela 1 saat geçerken normalde dünyada zaman ne kadar geçiyordu? Atıyorum 10 saat, 12 saat geçiyordu. Çünkü kendisi ışık hızıyla hareket ederken zaman kendisi için genişliyor. Daha yavaş geçiyor. Ancak buradaki yavaşlama nasıl bir yavaşlamaydı? Böyle slow motion bir yavaşlama değildi. Fark edebileceği bir yavaşlama değildi. Ama geri döndüğünde bir bakıyor ki kendisi için 1 saat geçmişken bir bakıyor ki dünya için 12 saat geçmiş oluyordu. Bunu da zaten neyle denemiştik? Atomik saatlerle denemişlerdik. Jet'e koymuştuk ya atomik saati konu anlatımında hatırlarsın. Oradan da bir nevi bu teoriyi kanıtlamış olmuştuk. O yüzden 1, 2 ve 3 doğru diyebiliriz. Şimdi burada bakalım örnek 32'ye gelelim. Buradan ne demişiz? Durmakta olan bir uzay mekiğinin boyu 100 metre ve çapı 15 metredir diyor. Bu uzay mekiği durgun bir gözlemciye göre 0,8 c hızla çapına dik doğrultuda hareket ederken durgun gözlemciye göre uzay mekiğinin boyu ve çapı nasıl değişir diyor. Şimdi çapına dik doğrultuda hareket ediyor. Yani bir uzay gemisi hayal edersek, mesela şöyle bir uzay gemisi hayal edelim. Şurada motoru olsun. Şurada mesela çapı olsun. Tamam. Yani şu şekilde hareket ediyor. Şimdi bu eğer çapıysa burada çapta bir değişim olacak mı? Hayır, bu çapta bir değişim olmaz. Neden? Küp almıştık. Hatta bak onu konu anlatım kısmından göstereyim sana. Şuradaydı. Şunları temizleyeyim bir sana. Böyle. Şurada demiştik ki mesela V3V hızlandığında ne oluyor demiştik. Bak şuradaki boyda azalma oluyordu. Hangi boyda azalma oluyordu? Bak şuradaki fosforladığım kısımda azalma oluyordu. Hayır, burada azalma olmuyordu ya. Benim de kafa durdu, pardon. Şuradaki yerde <laughs> azalma oluyordu. Niye? Hareket doğrultusu buraya olduğu için. Ancak şu kenarlarda, ne bileyim şu kenarlarda bir azalma olmuyordu. Çünkü onlar hızla aynı doğrultuda neydi? Değildi. Demek ki çapa dik doğrultuda olduğunda mesela çap şu olarak düşünsen. Bak hız ona ne oluyor? Dik oluyor. Burada herhangi bir değişim var mı? Burada herhangi bir değişim yok. O yüzden çapta bir değişim olmayacak. Ama boyu doğrultusuna gittiği için boyda ne olacaktır? Bir azalma olacaktır. Boy azalır. Çapın değişmeyeceğini söyleyebiliriz sanırım. Tamam, anlaşıldı mı? Harika. Gel bakalım son sorumuza. Bu da güzel bir sorudur. Gelecekte ışık hızına yakın hızlarla hareket eden uzay gemileriyle gezegenler arası turistik bir gezi yapacak bir şirket kuruluyor. Bu şirketin sahibi pilotlara çalıştıkları saat kadar ücret ödemeyi planlıyor. Buna göre patron pilotlara saatlerden hangine göre ödeme yaparsa en çok çalışma ücretini Öder diyor. Şimdi bizim ışık hızına yakın hızlarda hareket eden uzay gemilerimiz mi var? Evet. Peki ne olacak bu uzay gemilerinde? Zaman yavaşlayacak. Yani bu pilotların kolundaki saat yavaşlayacak. Gemideki saat ne olacak? Yavaşlayacak. Mesela saat 12.00'da dünya saatine göre bu gemi hareket etti. Aradan 6 saat geçti dünyaya göre, yani iş yerindekine göre. Ne oldu mesela? Saat 18.00 oldu. Peki gemideki saat kaçı gösterecek? Daha geriyi gösterecek. Çünkü zaman orada yavaşlamış olacak. Mesela 14.00'ı gösterecek. Ha gemideki ha pilotların kolundaki. Patron bunlara diyecek ki bak siz 2 saat çalışmışsınız, 12'de işe başlamıştınız diyecek. Daha az ücret ödeyecek. Eğer iş yerindeki saate göre yaparsa siz 6 saat çalışmışsınız, size 6 saatlik ücret vereceğim diyecek. O zaman en çok çalışma ücretini iş yerindekine göre yaparsa zaten en çok çalışma ücretini orada ödeyecek. Eğer bizim patronumuz biraz çakalsa 2-3'e göre, yani gemideki ve pilotların kolundaki saate göre ödeme yapar. Ancak bizim patronumuz dürüst bir patron olduğu için iş yerindekine göre ödeme yapacaktır. En çok çalışma ücretini orada ödeyecektir. O yüzden cevabımız yalnız bir olacak. Durum bu. Evet, siyah cisim ışıması. Bunu da diğer derse bırakalım. Aslında olay buydu. Biraz enteresan bir konu. Çok detaylıca incelendiğinde gerçekten işin içinden de açıkçası çıkılmıyor. Ben bir ara merak etmiştim ama sonra şey demiştim. Benim kafam bu kadar fizik <laughs> almıyor ya falan demiştim. Yani burada bilmen gereken şey kütlenin enerjiye ve enerjinin kütleye dönüşebildiği ve bu kütlenin enerjiye dönüşümünde de muazzam bir enerji çıktığı. Tamam mı? Durum bu. Ne diyelim o zaman? Gelecek derslerde görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.